Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iki üç günden beri video atamıyorum. Çünkü arkadaşlar e, babamın köyüne çok sevdiğim bir kuzenim kal, e, geldi arkadaşlar, Abdullah diye. E, onları kalmaya gittim. Özür dilerim arkadaşlar, video atamadım. E, ama yine tam gaz devam edeceğiz. Bugün videolar atacağım. Zaten yarın altı video atacağım arkadaşlar. Ee, bugün de video atacağım arkadaşlar. E, geldiğimde işlemlerim falan yine artmıştı. Like'lar falan atıyor. Yavaş yavaş eski halimize döneceğiz. Hatta daha iyi olacağız. Ee, arkadaşlar e, üçüncü olarak Brawl Stars var. Roblox var. Üçüncü oyun, oyun olarak ne istersiniz dedim. Ee, siz de arkadaşlar Minecraft dediniz. Ee, bir, bir arkadaş Minecraft demiş. beş like gelmiş. Ben de Minecraft yükledim arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, niye gitmiyor ha? Minecraft'ı bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Bir kendimize ev yapalım. Oynamayı unutmuşum. Ya eskiden çok oynardım da artık yani ne bileyim arkadaşlar, bir dokuz ay falan olmuş herhalde. Oyun o kadar değişmiş. Ben oynarken de balıklar falan vardı. Ee, arkadaşlar bir de e, en son attığım videonun altına yazmışsınız e, Brawl Stars challenge'larını. Çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, şey demiştim arkadaşlar. Ee, neden hiç yorum yazmıyorsunuz demiştim. dokuz yorum gelmiş. Süpersiniz. Ee, hem Brawl Stars videosu çıkacağım bundan sonra. Sizin verdiğiniz challenge'ları yapacağım. Ben niye böyle gidiyorum, ben onu çözemedim. Arkadaşlar bu video uzun olacak büyük bir ihtimal. Aa, çık çık şuradan ya. Ben niye buraya girdim onu anlamadım. Neyse akşam olmadan ağaç kıralım arkadaşlar. Ev yapalım kendimize. Ee, arkadaşlar ee, ha bir de çekiliş var arkadaşlar. Ee, aa arı kovanı. Bunu kırınca arı saldırıyordu sanırım. Dur bir kırayım. Ah, vuruyor. Ah. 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 Ay, niye vuruyorsun? Ah, bak bak. Ah, insan beceri vurma. Ah. Ah, canım gidiyor. Altı üçlü bir kovan kırdık. Beni niye dövüyorsun? Neyse. Şu zıplama. Hani zıplamıyor. Ha, pardon arkadaşlar. Ee, kıralım hemen şöyle. Ee, arkadaşlar top çekilişimiz var dediğim gibi. Ee, yirmi Haziran'da olacak. Bugün on altı Haziran sanırım. Ee, yani ona da katılmak için sadece abone olup like atmanız yeterli arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız ee, on like atın yeter arkadaşlar. Ee, Ya parmağım geliyor bir şey kırarken. Neyse. Diğer parmağımla kırayım. Ee, arkadaşlar on like atarsanız Minecraft'ın hemen devamı gelecek arkadaşlar. Böyle hayatta kalmaya çalışacağız. Hepiniz Minecraft'ı çok istemişsiniz. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? O kadar istemişsiniz. Bir zahmet like atalım lütfen arkadaşlar. Eski halimize döneceğiz. Hatta eskiden de daha iyi olacağız. İşlenmelerimiz çok olacak. Like'larımız uçacak. Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, şu anki hedefimiz elli abone. yirmi iki aboneyiz. Süper gidiyoruz. Çalıyı kırayım. Orada bir sürü adam var. Tamam. Ee, şunu kıramıyorum. Hemen şöyle şunu kırayım arkadaşlar. Ee, bakalım kaç işlenecek video. Ah, orada kaldı. Neyse arkadaşlar, küçük bir ev yapalım yeter. Havada biraz kararlı. Ee, arkadaşlar bir de köydeyim. Aslında mobil veriyle çok ışık da mobil veri çekmiyor bu köyde. Ee, o yüzden videolar yüklenmiş de uzun sürüyor. Yarın altı video gelecek. Bugün kaç video gelir bilmiyorum. Zaten köyden daha şey yeni geldim. Ee, kuzenim köyünden. Ee, bugün iki video gelir herhalde, bilmiyorum. Bunu atınca bir tane daha garanti atacağım da üçüncü gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, kuzenlerime kalmaya gitmiştim arkadaşlar. Kuzenimi de e, iki aydan beri falan göremiyordum. O yüzden gittim onları kalmaya. Yoksa atacaktım arkadaşlar her gün üç video. Neyse devam edeceğiz. Her gün üç video atmaya. Ee, şöyle ya, küçük bir ev olsun yeter bize arkadaşlar. Bir blok daha koyayım. Ee, şöyle şöyle. Bize küçük bir ev yeter ya. Ya bloğum kalmadı. Ev yapmayı da unutmuşum ya. Of. İnek dur şunu öldüreyim de etini yerim. Sakin ol. Sakin ol. Seni alt tarafı öldüreceğim. Tamam. Öldürdüm. Şu benim atım olsun. O atı istiyorum. At gel lan buraya. Allah plan. Düştü. Dur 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 dur. Ya arkadaşlar Minecraft oynamayı unutmuşum ya. Oynamıyor oynamıyor unutmuşum. Neredesin at? At benim atım olacaksın. Gel buraya, seni bırakmam. Gel buraya. Üzerine çık. Ah. Şu eti bırak. Eti bırak. Gel. Gel şuraya. Arkadaşlar alışmam biraz uzun sürecek. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum Minecraft. Yani beni üstünden attı çakal. Gel lan şuraya. Ah. Ya vallahi oynamayı unutmuşum ha. Bu video. Ya arkadaşlar on like atarsanız devam gelecek. Hep yorumlara yazmışım Minecraft Minecraft. Bakalım on like gelecek mi?
Dı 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 dı. Ya niye atıyor beni? Öldürürüm lan şimdi. Öldürürüm, sakin ol. Tamam öldürmeyeceğim, affettim affettim. Ama şu tavuğu hiç gözüm tutmadı. Şu tavuğu öldüreceğim. Aa, arkası bayağı uzun video olacak sanırım. altı dakika olmuş bile. Ya bir şey ev, yap ev yapacaktık. Nelere daldık. Neyse. Şu bloğu hemen kıralım. Ee, dı dı dı. Arkadaşlar yatak da yapacaktık. Yatak nasıl yapılıyordu? Ya bir şey yatak yapalım yeter ya. Ev sonra yaparız arkadaşlar bir dahaki videoda. Koyun bulmam gerekiyor. İlk bir koyun bulalım. Gerisi kolay. Hmm, dı, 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 dı. Koyun koyun koyun. Koyun bulalım. Akşam da olmak üzere zombiler gelecek, öldürecek bizi. Koyun bulalım. Koyun bulalım. Ha, koyun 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 koyun. Arkadaşlar Minecraft'ta neler değişti yazabilirsiniz yorumlara. Güncelleme gelmiştir illaki. Benim arkadaşlarım diyordu zaten güncelleme geldi diye. Yorum ee, ben farklılık arılar var. Oo köy. Hadi canım. Of arkadaşlar köy bulduk. Biliyorsunuz ki köy nadir bulunuyor Minecraft'ta ve bulduk. Koş koş köy koş. Yatağa falan gerek yok. Var ya şu koyun sayesinde bulduk yani. Aferin koyun sana. Seni unutmayacağım canım koyunum. Ama öldürdüm bile. <laughs> Keşke öldürmeseydim. Neyse uf köy köy köye geldi. Oo goblin var. Goblin bana saldırmazsın değil mi? Canım mı? Aferin be, saldırmıyor. Aa köylüye bak. Köylü. Aa vuruyor bana. Hii, arkamdan arkamdan geliyor. Aa gitti. Ne haber dostum? Dur. Köylüye vurunca goblin mi saldırıyordu? Öyle hatırlıyorum da. Ha tamam öyle bir şey yapmış. Oo ne haber dostum? Hepsine bir ad koyacağım. Senin adın Bekir olsun. Tamam Bekir. Bekir yanımdan ayrılma. Sen benim sağ kolumsun. Bu kim? Ha kedi dur kapıyı açayım. Dur sana kapıyı açacağım lan dur. Heh gir orada. Orası senin evin. Ha çıktı bile. Yeah. Goblin. Goblin amca yapma. Evet hatırladığım gibi vuruyor. Oh! Ben öldürmez diye düşündüm. Bir kere vurur diye düşündüm. Ne güzel köy bulmuştuk ya. Dur köye tekrar gidelim arkadaşlar. Ya ben Minecraft full unutmuşum. O köye geri gideceğim dur. Niye böyle? Kalk ayağa. Yavaş gidiyorum. Üf, nasıl yapılıyor ya? Akşam Minecraft full unutmuşum ben. Bir kalksana ya. Heh oldu. Allah havada kararmaya başladı. Ya arkadaşlar Goblin öldürmez sanıyordum ya. En az altı aydan beri oynamıyorum Minecraft. Neyse. Ben tamamen unutmuşum arkadaşlar. Brawl Stars hastası oldum zaten. Hemen gidelim şu köye. Daha köylere karışmayacağım. Ben Goblin'in önünde asla karışmam. Hmm, Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bu köylülerle güzel maceralar yaşayacağız. Bekir nerede? Bekir şu mu? Bekir. Gel buraya, sen benim sağ kolumsun Bekir. Goblin nerede şu köyü koruyan? O goblini öldürmem gerekiyor. Goblini de öldürmek zor ama neyse. Yuh, burada küçük bir ev var. En güzel ev benim olacak. Bunu beğenmedim. En güzel evi bana vereceksiniz. Şapşal köylüler. Bakayım burası güzel ama fena değil sanki. Bakayım. Kalk lan ayağa. Uyuma vakti mi? Allah belanı gelmesin goblin. Geliyor mu? Tamam, görmemiş. Hmm, ya çıkamadım bir. Hmm, da, da, da. Goblin nerede? Köyü koruyacak. Şu goblini öldürün ya. Ha, aferin goblin. Zombi öldürdüm bizi kurtarmak için ama sen de öl bak. Öl sen. Goblin'e vursam direkt bana saldırabilir mi? Aa, arkamdan zombi geldi. Kaç kaç kaç. Zombilerle hiç uğraşışım yok senin. Ah. Uyuyalım da sabah olsun sonra köy keşfet. Aa, bu yataktaymış, halıymış. Buraya zombi girebilir. Yatak verin bana. Ha ha, burası güzel. Bu Bekir mi lan? Bu Bekir değil ya. Köylüyü uyandır. Ha. Takas yapalım mı lan seninle? Hiçbir şeyim yok ki. Püf, bana ne? Senin adını da Recep koyuyorum. Recep. Sen ayakta kal, alıp belanı versin. Hadi uyu çıksın. Uyu butonu çıksın. Ha tamam. Ee, arkadaşlar iki tane köylü arkadaşım oldu, ne güzel. Biri Bekir, biri Recep. La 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 la. Şunları kıralım hemen. Bunlar benim olsun. Fidanlar benim olsun. Ha, bunlar büyüyecek, patates falan olacak değil mi? Neyse almayayım, boş ver. Ay şirin bir kedi var burada. Kedi. Oha lan ne kadar hızlı. Burada bir şey var. Bana tuzak mı kurdunuz lan? Ben şuradan kaçayım. Kedi. Kedi. Oo. Hangisi Bekir lan? İkisi, bu Bekir'di sanırım. Bekir. Allah belanı, Goblin gelme. Goblin. Goblin abi. Heh, Goblin abi orada takılıyor. Hmm, bu Goblin koyacağım ben. Goblin'in adı da Tarık olsun. Tarık. Tam Tarık tipi var bunda. Tarık bir dur lan yerinde. Kime karışıyorsun? Bir vursam uzağa uçacaksın. Şaka yapıyorum abi, şaka yapıyorum. Ah. Öl lan artık. Öl lan. Ben bu köyü körürüm. Sana ihtiyacı yok. Bak bak kötü kötü bakıyor. Vursam beni öldürecek. Boşuna hiç karışmama gerek yok arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar bu videom işte böyleydi. Minecraft videosu istediğiniz arkadaşlar attım. Lütfen on like atın arkadaşlar. Ee, on like atarsanız Minecraft videosunun ikincisi gelecek. İkinci videoda güzelce köyü keşfedeceğiz. Yani bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dediğim gibi on like. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.